Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağlar.
Ben de Burak.
Evet, bugün bir futbol videosu daha çekiyoruz. Bu sefer arkadaşım yanımda. Bu sefer onunla hız arkadaş maçı atacağız ve arkadaşımın ilk önce kendi kadromu göstereyim. Benim kadrom bu şekilde arkadaşlar. Ve bu da yedeklerim.
Arkadaşlar, benim de kanalım var, açıklamaya bıraksın Çağlar.
Evet, açıklamalara bırakırım veya yandaki butonlara falan. Bu da arkadaşım Burak'ın kanalı. Ay, Burak'ın e-futbol hesabı. Bu da yedekleri. Hazırsan maça geçelim.
Tamam.
Hadi bakalım. Hadi bakayım.
Geç biraz geri.
Hadi bakayım.
Göreceğiz.
Bakacağız.
Göreceğiz.
He, göreceğiz. Bakacağız. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor.
Arkadaşlar, yeneceğim, beni tutun.
Arkadaşlar, bu arada videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Evet, maçımız başlıyor.
Yeneceğim nasıl olsa. Yeneceğim nasıl olsa.
Kesin kesin kesin.
Rahat olun.
Arkadaşlar, siz rahat olun, keyfinize bakın. Bunun öyle konuştuğuna bakmayın.
Rahat ol, keyfine bakın arkadaşlar. Delight.
Romario.
Roberto. Şimdi Lionel Messi. Hayır lan. Tut onu onu. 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 Onu ne yapıyorsun onu? Neler yaptı? Hayır. Son anda.
Son anda.
Son anda.
Gan Kobel.
Kobel.
Son anda Kobel kurtardı arkadaşlar. Gole yaklaşmıştık. Şöyle açalım.
Ve Gan Kobel.
Yine Kobel. Evet arkadaşlar, sanki Barcelona forması değişmiş ya.
Şimdi
Bana mı öyle geldi? Sarı bende ha şu an.
bence de değişmiş. Bende de sarı. Şimdi Bellingham. Bellingham.
Beyazı daha güzeldi ya sanki.
Evet. Neymar. Neymar Bellingham.
Evet arkadaşlar, siz rahat olun, keyfinize bakın.
Geçit vermiyor.
O Burak Efendi'yi takmayın kafanıza.
Geleceğiz. Şimdi Ben White.
Siz beni tutun.
Alın şu topu ya. Touch.
Her zamanki gibi uzaklaştırıyorsun.
Ne yapayım başka? Allah Allah.
Çalım at mesela.
Onu. Bellingham ne yapıyorsun? Bellingham. Arkadaşlar rahat olun, yemeyeceğim golü.
Kesin. <laughs> Her yemeyeceğim dediğinde gol yiyorsun da. Ve korner.
Tamam. Sanki penaltı.
<laughs> Aynen penaltı kardeşim, aynen.
Allah'ım yarabbim ya. Ya Resulallah.
Bak yine kaleci çıkarttı ya. Vallahi yeter ya.
Kobel. Uç.
Romario'ya geçit tanımıyor bunlar ya.
Nereye nasıl pas alastı o ya?
Roberto. Kimi? Kimi'den onu. Onu.
Uno.
Onu.
Ama geçit yok.
Ya. Teşekkürler. Lan.
Altana teşekkürler. Diyecektim, ben de kaçırdım. Sarı forma biraz kötü ya sanki.
Evet.
Değil mi? Bak topu oyun alanının dışına çıkaracak. <laughs> Çıkarmadı lan, hayret.
Çıkarmadım.
Nasıl tutmayı becerdin Burak?
Ben tutarım.
Aha, önü boş.
Aynen.
O sırada gol oluyormuş sonra aynen. <laughs>
Ya olmaz oradan.
Atarsam ne olur? Atarsam ne olur?
Bilmiyorum.
Neyi biliyorsun ki zaten?
<laughs> Ya. Short back. Costacurta.
Hocam faul yok mu?
Maradona.
Hocam.
Maradona ver.
Av, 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 av. <laughs>
Koş koş kimi? Geçit verme. Ya Romario.
Ya hayır ya. Evet arkadaşlar.
Ya nasıl tutamadın onu?
Aa, aa. Ağlama. <laughs>
Arkadaşlar biraz hastayım, kusurunuza bakmayın.
Ne alaka şimdi? Oy ya çalım atıyor diyorum ne güzel ya. Bırakın artık, salın Neymar'ı ya.
Biraz sesim kısılmış sanki. O yüzden.
Vallahi yeter ha.
Ya.
Neymar'ı salacaksınız. Siz salmazsanız ben salarım. Depar atıyorum.
Bellingham. Ya sen de Maradona'yı sal o zaman.
Salmayacağım lan.
Ben de Neymar'ı salmam.
<laughs> Daha düz yolda yürüyebiliyor lan o.
Ya.
Kim o?
Messi.
<laughs>
Senin idolün işte.
Hı. O ne lan? Geçer mi? O ne lan? Faul yapıyordum az kalsın. Efendim duyamadım Burak.
Oyun durdursana bir ya.
Niye? He. Ne oldu ki? Tamam. Tamam, ben de değişiklik yaparım belki.
Ben de değişiklik yaparım.
Aa, benim takımın durumu iyi şu an. Kimi katsam ya?
Şuraya Bellingham'ı katalım arkadaşlar. Sağ açığa Ronaldo'yu katalım. Ben değiştirdim. Tamam.
Geldim arkadaşlar.
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Evet arkadaşlar, faulünü kullansın bakalım.
Faul yaptı bana kendisi.
Ya sarı forma çok kötü ya.
Değişti o zaman, ben Türkiye'yim. Ronaldo'ya katmış oyunu.
Evet kattım. Messi çok yorulmuştu. Onu daha fazla yormayayım dedim.
Ya.
Hayır ya.
Lan. Hadi hadi. Haydi Havertz. Arkadaşlar. Alacağım bu maçı. Havertz. Havertz.
Atamayacağım.
Havertz. Havertz.
Ter Stegen.
Hayır.
Ter Stegen.
Hayır.
Evet, Ter Stegen kurtarır böyle işte. Harbi çok kötü ha bu forma.
Hayır. Şimdi kim mi? Denison.
<laughs>
Şimdi kim mi? Ona.
Ya hayır.
Arkadaşlar şimdi Havertz.
Atamaz o.
Havertz. Hayır. Hayır, atacaktı.
Hocam bitirme.
Hocam bitirin. İlk yarı bitiyor arkadaşlar. Ve bitti.
Hayır ya. Ben Denison'u çıkaracağım. Beklediğim çalımları atamadı bugün. Çıkaracağım onun için.
Ya
Ama pek de yorulmamış. Romario çıksın ya bence.
ben Havertz'i çıkaracağım.
Ruud van Nistelrooy'u kattım ben. Burak Harry Kane'i kattı arkadaşlar. Sonra hadi Burak, seni bekliyoruz. <clears throat> Harry Kane'i mi kattın sadece?
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Havertz kötü oynuyor ya. Arkadaşlar. Harry Kane, Maradona, Harry Kane, Harry Kane'den onu.
Ne yapıyorsun Allah için?
Onu.
Olmayan adama çalım atıyorsun.
<laughs> Değil. Kim mi?
İyi ki öyle vurdun.
Senle <laughs> külahlar değişeceğiz.
<laughs> Niye?
Sen sana demiyorum.
Kimmich benim adamım lan. Aha!
Hayır ya. Hayır.
Vurdurtmadı lan. Helal lan sana.
Ve gol arkadaşlar.
Gol.
Ben sesini açmayı unutmuşum ya maçın.
Hayır ya.
Ve gol arkadaşlar.
Hayır ya.
Ne düşünüyorsunuz Burak Efendi?
Geri dönmeyi düşünüyorum tabii ki de.
İnşallah, inşallah bekleriz. Daha çok bekleriz. Ceza sahamıza girmenizi. Belki bir kontraya çıkarım, onun için söylüyorum.
Hı.
Ekranım dondu ama şu an biraz.
Beklerim. Çok beklerim. Lan pas at pas. Pas at.
<laughs> Hey, Allah için o nasıl şut?
Pas at ya.
Efendim?
Sana demiyorum. Koş.
<laughs>
Ya onu. Delight. Onu.
Onu.
Ono, ono, ono.
Onu mu?
He.
Ve Denilson. O ne?
Topu çok açtım.
Geçti. Hocam adam sert dalıyor ya.
Bir vurduk mu bak. Roberto, Harry Kane. Roberto. Ya kaptırma. Kimi? Ronaldo. Ben White. Hayır. Arkadaşlar geri döneceğim, merak etmeyin.
Evet arkadaşlar dönebilir. O topu dışarı atsana.
Niye?
Dur. Arkadaşlar acil bir durumum var. Hemen geliyorum.
Arkadaşlar ben de ben değişiklik yapacağım bakın. Mbappe'yi oraya katalım.
Evet arkadaşlar, beklettiğim için özür dilerim.
Ben de değişiklikler yapacağım.
Beklettiğim için özür dilerim arkadaşlar. Hemen kaç değişiklik yapalım ya biz de. Denison dursun. Stoper lazım. Ben tamam, hadi. Hızlı. Bir kez daha beklettiğim için özür diliyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim.
Bana
Topu. Tamam, atacağım zaten yaralarını. Uzaklaştıracağım. Yani dalmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, uzaklaştırdım.
Şimdi Maradona. Maradona yapma.
Hayır.
Bellingham. Yapma.
<laughs>
Yapma. Bellingham.
Ya sen oradan atacağını mı sanıyorsun ya? Ayıp ediyorsun ha.
Belki olacaktı.
Ayıp ediyorsun, kalede Ter Stegen'im var ha.
Benim de Kobel'im var.
Ayıp ediyorsun. Olabilir. Bu futbol. Şaka meselesi değil.
Biliyorum.
İşte bu.
Hayır.
Ve 2-0 arkadaşlar. Dakika 68. Maalesef 2-0.
Hayır ya.
Ne düşünüyorsunuz? Dur vurma.
Geri dönmeyi düşünüyorum.
Aa, her şeyde aynı şeyi diyorsun ya.
Ne diyeyim ki?
Farklı bir şey diyemem misin?
Costa.
Lan?
Bellingham. Anthony. Hadi Maradona. Şimdi Mbappe. Mbappe. Mbappe yapma. Yapma. Roberto Frank Ribery. Şimdi Maradona. Maradona yapma. Hayır. Arkadaşlar geri dönmek için
Sabırsızlanıyor musun geri dönmek için?
savaşıyorum.
Yok, sen sabırsızlanıyorsun geri dönmek için.
Mbappe.
<laughs> Atamadı.
Bir kaleci.
<laughs> Ter Stegen.
Hayır.
Adam olacaksın adam. Öyle göreceğiz demesi yok. Bakacağız. <laughs> Gördüm ki şimdi. Anladım yani orada.
Korner.
Olsun. Ben yine adamı tutacağım. Ha, hadi tutabiliyorsun.
Hayır. Hayır. Mbappe.
Hayır.
Hadi. Ya hayır.
Oy.
Hayır.
Ya çalıma gel ya.
Hayır. Dakika 80. Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane yapma. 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 Yapma, yapma, yapma.
Ve gol. Costacurta her zamanki gibi kendi kalesine atıyor. Evet. Costacurta her zamanki gibi kendi kalesine atıyor arkadaşlar.
Yapma ya.
Aa, Neymar'a yazıldı gol bu arada.
Yapma.
Abi yapma ya.
Maalesef. Ne düşünüyorsunuz?
Bir tane daha maç yapacağız.
Olabilir.
Geri döneceğim.
Yalnız dakika ve süre lazım bize. Dördüncüyü de atacağım ya inşallah.
Yüksek geber geber geber.
Acaba yön çubuğunu defansa mı alsam? Yapsam mı böyle bir şey?
Hayır.
Ve 4-0. Kim mi? Evet, ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey.
Maç bitti gibi. Ya değiştirme işte ya. Zaten bitti maç. Bak bak bak.
4 added minutes has been indicated.
5-0. <laughs> Evet. Niye böyle bir delilik yaptın? Rezil olmak mı istiyorsun sen evladım? Allah'ım ya.
Abi. Bitir ya, bitir.
Hayır, bitirme.
Bitir.
Korner. 6. gol gelir mi be? Gelir mi? Burak gelir mi?
Gelmez.
Gelirse çok kötü. Diyecektim dışarıya. Hadi hocam bitir hocam. İleri vurmana gerek yok zaten. Ve maçı kazanan Çağlar. Tebrik ederim Burak'cığım. Tebrik ederim. Daha çok başarılar dilerim. Böyle devam. <laughs> Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yandan çıkarken like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Gelmez.